Aziz milletim, sevgili vatandaşlarım, yılın bu ilk buluşmasında sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Bu yılın hepimiz için bir kez daha hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Bu vesileyle öncelikle yarı yıl tatiline giren öğrencilerimizi kutlamak istiyorum. Başarılı öğrencilerimize başarılarının devamını, karnelerinde kırıklar olan öğrencilerimize de ikinci dönemde çok çalışmak suretiyle bu kırıkları telafi etmelerini diliyorum. Yeni bir yılın, iki bin on üç yılının ilk ayını artık geride bırakıyoruz. Ne mutlu ki iki bin on üç yılının bu ilk ayında ülkemiz ve milletimiz adına son derece güzel ve taze bir başlangıç yaptık. Ekonomide üst üste gelen başarıların yanında gerek yurt içinde gerek yurt dışında pek çok önemli faaliyet gerçekleştirdik. Pek çok önemli girişimde bulunduk. Farklı illerimizde düzenlenen çeşitli açılış programları vesilesiyle birçok eser ve yatırımı resmi olarak hizmete açtık. Yurt içi ve yurt dışında yabancı devlet adamlarıyla pek çok önemli temaslar gerçekleştirdik. Bu yıl ilk olarak on iki Ocak'ta İstanbul'da Florence Nightingale Hastanesi'nin açılışını gerçekleştirdik. Enerji tasarrufu ve tabiatı koruma esasına dayanan ve ülkemizin ilk yeşil hastanesi olma unvanını elde eden bu tesis, sahip olduğu imkanlar ve sunduğu yüksek standarttaki sağlık hizmetleri yanında uluslararası bir sağlık eğitimi merkezi işlevi de görecek. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Eğitim ve sağlık alanında yapılan her hizmet, her eser, her yatırım bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Bu alandaki tesisleri her şeyden daha çok önemsiyoruz. Aynı şekilde halkımızın da sağlık alanındaki hizmetlerimizi çok önemsediğini, büyük takdirle karşıladığını biliyorum. Bu itibarla bizler sağlık alanında devrim niteliğinde bütün dünyaya örnek teşkil eden çok kapsamlı reformlar gerçekleştirdik. Ülkemizde sağlık alanında çalışan insan gücü sayısı iki bin iki yılında yüz yetmiş sekiz bin iken bu rakamı bugün dört yüz altmış iki bine yükselttik. Sadece kamudaki uzman hekim sayısını on yılda yirmi binden otuz üç bine, pratisyen hekim sayısını ise yirmi dört bin beş yüz elli sekizden otuz bir bin yüz otuz altıya çıkardık. Yine bu dönemde seksen yedi bin olan kamudaki ebe ve hemşire sayısını yüz otuz bir bine ulaştırdık.
Aile hekimliği gibi modern bir sistemi ülkemizde kurduk ve işler hale getirdik. Bugün Türkiye genelinde yirmi bin iki yüz yetmiş dört aile hekimi vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Kamu hastanelerini yeniden yapılandırdık ve güçlendirdik. Devlet hastanelerindeki nitelikli yatak sayısını altı bin sekiz yüz otuz dokuzdan, burası çok önemli, altı bin sekiz yüz otuz dokuzdan kırk bin yedi yüz on altıya, yoğun bakım servislerindeki yatak sayısını altı yüz altmış beşten üç bin seksen altıya çıkartarak hizmet kalitesini fevkalade artırdık. Hastanelerimizi fiziki olarak yenilemenin yanında en modern cihazlarla donattık. Acil sağlık hizmetleri konusunda da çok önemli gelişmeler sağladık. yüz on iki istasyonlarının sayısını dört yüz seksen birden bin sekiz yüz elli dörde, ambulans sayısını altı yüz on yediden iki bin dokuz yüz otuz altıya çıkardık. Türkiye helikopter ve uçak ambulans hizmetleriyle ilk defa bizim dönemimizde tanıştı. Bugün dördü uçak, on dokuzu helikopter olmak üzere yirmi üç hava ambulansıyla Türkiye'nin her yerinde bu hizmeti veriyoruz. Şimdi gündemimizde şehir hastaneleri var. İlk etapta Kayseri, Ankara Bilkent ve Ankara Etlik Şehir Hastanelerini üç yıl içinde faaliyete geçiriyoruz. İstanbul İkitelli Şehir Hastanesi'nin, ayrıca Elazığ Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'nin hazırlıkları tamamlandı. En kısa sürede yapımına başlıyoruz. Bunları da üç yıl içinde hizmete sunacağız. Bu şekilde tam yirmi dokuz büyük şehirde şehir hastanelerini kurarken Elazığ'da da bir bölge eğitim araştırma hastanesi kurmayı planlıyoruz. Hamdolsun bu çabalarımızın, bu emeklerimizin karşılığını aldık. Almaya devam ediyoruz. Bugün dünyanın pek çok yerinden uzmanlar geliyor. Bizim sağlık sistemimizi inceliyor ve kendileri için model çıkartıyorlar. İnşallah önümüzdeki yıllarda el birliğiyle ülkemizi sağlık alanında daha ileri düzeylere taşıyacağız. Kamu kurumlarımızla, özel sektörümüzle, sivil toplum kuruluşlarımızla, üniversitelerimizle bu alanda çok daha büyük başarılara hep birlikte imza atacağız. Türkiye'yi sadece bölgesinin ve Avrupa'nın değil, dünyanın en önemli sağlık merkezlerinden biri haline getireceğiz. Değerli vatandaşlarım, Ocak ayı içindeki açılış programımızın, hizmet kervanımızın ikinci durağı Ankara'daydı. Ankara'da on yedi Ocak tarihinde çok önemli bir toplu açılış törenini gerçekleştirdik. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız tarafından tamamlanan tam üç yüz altmış beş tesis ve yatırımı resmi olarak hizmete aldık. üç yüz seksen dokuz temizlik ve hizmet aracını teslim ettik. Türkiye'ye toplamda tam bir buçuk milyar liralık hizmet ve eser kazandırmış olduk.
Bu açılış programı ile birlikte seksen bir vilayetin tamamında gerek şehir altyapılarını güçlendirme, gerek çevreyi koruma noktasında çok önemli yatırımlar hizmete girdi. Ankara'daki açılış programımızdan iki gün sonra on dokuz Ocak'ta Gaziantep'e geçtik ve açılışlarımız orada da devam etti. Gaziantep'te altmış dört farklı eser ve hizmetten oluşan bir milyar yüz seksen dört milyon lira bedelle üretilen yatırımları hizmete açtık. Yine Gaziantep Üniversitesi'nde şahsıma tevdi edilen Fahri Doktora ünvanı töreniyle birlikte üniversitemize kazandırılan yetmiş milyon lira tutarındaki tesisleri resmi olarak hizmete açtık. Bir gün sonra yirmi Ocak'ta yine Gaziantep'te bir özel sektör yatırımının, bir fabrikanın açılışını gerçekleştirdik. Değerli vatandaşlarım, bütün bu açılış programımız arasında ülkemiz, milletimiz için çok önemli, çok anlamlı olan bir kampanya başlattık. on yedi Ocak tarihi itibariyle Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızın Toprak Mahsulleri Ofisimizin öncülüklerinde ekmek israfını önleme kampanyası başladı. Kampanyanın açılışında yaptığım konuşmada ülkemizdeki ekmek israfının boyutlarına dikkat çekmiştim. Konunun önemi ve hassasiyeti dolayısıyla burada bir kez daha vurgulamakta yarar görüyorum. Zira bizler ekmek ile nimeti bir tutan, ekmeği alın terinin, paylaşmanın, bereketin sembolü olarak gören bir anlayışa sahibiz. Bakınız, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yaptırdığı araştırmaya göre Türkiye'de yılda otuz yedi milyar adet ekmek üretiliyor. Tüketilen ekmek miktarı ise yılda otuz beş milyar adet. Bu rakamlara göre maalesef günde altı milyon adet, yılda iki milyar adet ekmek çöpe gidiyor. Parasal olarak ifade edildiğinde yılda bir buçuk milyar liralık bir kaynak çöpe atılıyor. Daha da vahimi, Türkiye zenginleştikçe, milli gelir artışına bağlı olarak refah arttıkça, tüketim arttıkça, alım gücü arttıkça ekmek israfı da artıyor. iki bin on bir yılında günde beş milyon ekmek çöpe gidiyordu. iki bin on iki yılında sadece bir yıl içinde çöpe atılan ekmek miktarı bir milyon artışla altı milyon oldu. Bir tarafta yiyecek bir dilim ekmek bulamazken, diğer tarafta tıka basa doyan, yediği önünde yemediği ardında duran, yemediğini çöpe atan bir kitlenin olması ne adaletle, ne kalkınmayla, ne de refahla bağdaştırılabilir. İsrafın yerine tasarrufu, ziyan etmenin, zayi etmenin yerine paylaşmayı, bölüşmeyi koymalıyız. Kendi öz değerlerimize sıkı sıkıya sarılmalı, medeniyetimizin temel ilkelerine, temel dinamiklerine sahip çıkmalıyız. Dolayısıyla herkesin Aziz milletimin ekmek kullanımı konusunda çok daha duyarlı olmasını ben özellikle rica ediyorum. Ekmeği alırken, ekmeği bölerken bir değil birkaç defa düşünülmesini, o ekmeğe sahip olmayanların hatırlanmasını, ona göre davranılmasını özellikle rica ediyorum. Başlatılan kampanyanın bu hissiyatı çoğaltmasını, ekmek israfının önüne geçmesini yürekten temenni ediyorum. Değerli vatandaşlarım, iki bin on üç yılının bu ilk ayı dış politikamız açısından da son derece hareketli geçti. Son derece verimli bir dönem yaşadık. Bu çerçevede ülkemizde önemli misafirleri, önemli devlet ve hükümet başkanlarını, çeşitli devletlerin temsilcilerini ağırladık. Sırasıyla Singapur Dışişleri ve Adalet Bakanı Sayın Shanmugam, Irak Meclis Başkanı Sayın Nüceyfi, Kosova Başbakanı Sayın Haşim Taçi, Bosna Hersek Reisül Uleması Sayın Kavazoviç, Gana Cumhurbaşkanı Sayın Mahama ile görüşmeler gerçekleştirdik. Temaslarda bulunduk. Bu ay içinde ayrıca altı on Ocak tarihleri arasında Afrika'ya tarihi önemde bir ziyaret gerçekleştirdik. Afrika'nın üç önemli ülkesi olan Gabon, Nijer ve Senegal'e gerçekleştirdiğimiz ziyaretler son derece önemliydi. Bizler hükümet olarak Afrika'ya açılım politikamız çerçevesinde Afrika kıtasında yer alan ülkelerle ilişkilerimizin geliştirilmesine özel bir önem atfediyoruz. Geçmişte Afrika ile, Afrika ülkeleriyle, Afrika insanı ile aramızda çok köklü ilişkiler, çok derin bağlar vardı. Bugün bu bağları, bu ilişkileri güçlendirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Karşılıklı çabalar neticesinde bu alanda gerçekten takdire şayan bir ivme yakaladık. Şu anda Türk Hava Yollarımız Afrika'da yirmi üç ülkede otuz iki noktaya uçuş gerçekleştiriyor. Önümüzdeki dönemde açılması planlanan yeni hatlarla birlikte İstanbul, Afrika ülkeleri için dünyanın tüm ülkelerine en kolay ve en uygun koşullarda bağlantı sağlayan bir merkez, bir havaalanı, havalimanı konumuna gelecek. Bundan dört yıl önce Afrika kıtasında sadece on iki büyükelçiliğimiz mevcuttu. Şu anda yirmi altısı Sahra'nın güneyinde olmak üzere otuz bir büyükelçiliğimiz var. İnşallah birkaç ay içinde bu rakam otuz dörde ulaşacak. Afrika ülkeleriyle iki bin üç yılında sadece beş milyar dolar olan ticaret hacmimiz küresel ekonomik krize rağmen iki bin on bir yılı sonunda on yedi milyar doları aştı.
iki bin on beş yılı itibariyle Afrika ülkeleriyle olan ticaret hacmimizi elli milyar dolar seviyesine çıkarmayı hedefliyoruz. Bu noktada şunu da ilave etmek istiyorum. Türkiye olarak Afrika kıtasına batılı ülkelerin baktığı gibi asla bakmıyoruz. Oradaki insanları köleleştirmek, oradaki insanları katletmek, oradaki ülkeleri, toplumları birbirine kırdırmak suretiyle Afrika'nın zenginliklerine, elmasına, altınına, petrolüne sahip olmak gibi bir tutum bizim tarihimizde olmamıştır, olamaz da. Bizim anlayışımız, bizim kültürümüz insanları köleleştiren değil, insanı yaratılmışların en şereflisi gören, insanları özgürleştiren eşitlikçi bir anlayıştır. Bizim anlayışımızda, bizim kültür ve medeniyetimizde beyazın siyaha, siyahın beyaza karşı bir üstünlüğü yoktur. Bizim anlayışımızda bütün insanlar eşittir. İşte bu nedenle bizler oraya sadece ekonomi ve ticaret için değil, insanlık için gidiyor, dostluk ve kardeşlik için orada bulunuyoruz. Hastalıklarla mücadelede, tarımsal gelişmede, sulamada, enerji ve eğitim alanlarında Afrika'ya teknik ve insani yardımlarımızı düzenli olarak sürdürüyoruz. Burada sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak değil, TİKA'mızla, bunun yanında S T K'larımızla el ele, omuz omuza oraya ulaşıyoruz. Dünyanın yükselen gücü olarak Türkiye otuz yedi Afrika ülkesinde projeler gerçekleştiren Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığımız TİKA eliyle Afrika'nın, Afrika ülkelerinin kalkınmasına ciddi katkılar sağlıyoruz. iki bin beş yılında Afrika kıtasında TİKA tarafından gerçekleştirilen resmi kalkınma yardımları sadece üç milyon dolar iken bu oran iki bin on bir yılı sonu itibariyle yaklaşık yüz elli altı milyon dolara ulaştı. Keza hükümet dışı kuruluşlarımız da çok ciddi yardımlar sağladılar ve sağlamaya devam ediyorlar. Huzurlarınızda ben hükümet dışı bu kuruluşlarımıza, sivil toplum örgütlerimize şahsım, milletim adına şükranlarımı ifade ediyorum. Bütün bunlar bizim Türkiye olarak Afrika kıtasına bakışımızı, Afrika kıtasına yaklaşımımızı ortaya koyuyor. Biz şuna inanıyoruz. yirmi birinci yüzyıl Afrika'nın şahlandığı, Afrika medeniyetinin tarih sahnesine geri döndüğü bir yüzyıl olacaktır. Ben bu ay içinde gerçekleştirdiğimiz Afrika ziyaretimizin Türkiye-Afrika ilişkilerine büyük faydalar sağlayacağına inanıyorum. Yine bu ay içinde kardeş ülke Katar'ı da ziyaret ederek Katar Emiri Şeyh Hamad bin Halife Al Sani ile Katar Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Şeyh Hamad bin Casim bin Cebr Al Sani ile son derece yararlı görüşmelerimiz oldu.
Yine Katar'da Yunanistan Başbakanı Antonis Samaras ile de verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Sevgili vatandaşlarım, Ocak ayı içinde yeni bir yılın başlangıcında hükümetimiz içinde de sınırlı bir kabine değişikliği gerçekleştirerek bir bayrak değişimini, bir tazelenmeyi hayata geçirdik. İçişleri, Milli Eğitim, Sağlık ve Kültür Turizm Bakanlığı yapan arkadaşlarımız görevlerini devrettiler ve yeni arkadaşlarımız görevlerine başladılar. Görevi devreden her dört bakanımız da son derece gayretliydi. Kendilerine bir kez de sizlerin huzurunda şükranlarımı ifade ediyorum. Yeni bakanlarımıza üstün başarılar diliyorum. Bizim için hizmet her zaman makamların önünde oldu. Makamların gelip geçici olduğuna, hizmet ve eserlerin kalıcı olduğuna, önemli olanın milletin kalbinde sarsılmaz bir yer edinmek olduğuna biz yürekten inandık. Bu bir bayrak yarışıdır. Biz hükümet olarak nasıl ki görevi bizden öncekilerden devraldıysak, vakti geldiğinde, zamanı geldiğinde, benim aziz milletim takdir ettiğinde aynı şekilde görevlerimizi yeni gelenlere devredecek ama sizin gönlünüzde yer edinmiş olmanın huzurunu da daima yüreğimizde taşıyacağız. Aziz vatandaşlarım, ülkemizi ve kardeşliğimizi hedef alan bölücü teröre karşı Ocak ayında da mücadelemiz en yoğun şekilde devam ederken terörü sonlandırmaya, teröristlerin silahlarını bıraktırmaya yönelik de kararlı adımların atılması için girişimlerimizi sürdürdük. Burada bir kez daha ifade etmeliyim ki şiddet hiçbir şekilde mazur ve meşru gösterilemez. Şiddetin hiçbir bahanesi olamaz. Şiddet kendisini ve taleplerini haklı görenler için asla bir yöntem olamaz. Nitekim ülkemizde şiddet bugüne kadar hiçbir şekilde hedefine ulaşamamış, hiçbir sonuç elde edememiştir. Demokratik toplumlarda meselelerin çözüm yeri dağlar değil, parlamentolardır. Çözümün aracı da silahlar değil, siyasettir. Meşru bir zeminde üretilen siyaset er ya da geç bütün meselelere bir çözüm yolu, bir çıkış yolu bulacaktır. Ülkemizde maalesef bir takım bahaneler arkasına sığınanlar şiddeti yol olarak benimsemiş, bazı siyasi partiler de şiddetin gölgesinde siyaset üretme gayretine girmişlerdir. Silahlar konuşurken takdir edersiniz ki çözüm üretmek zorlaşır. İşte biz on yıl boyunca bir yandan bütün vatandaşlarımıza hizmet üretmenin mücadelesini verirken diğer yandan da bu şiddeti sonlandırmanın, silahları susturmanın kararlı mücadelesini verdik.
Bir yandan kardeşliği pekiştirirken diğer yandan kardeşliğimize kasteden teröre karşı dik durduk. Birlik içinde olduk, terörün önünde set olduk. Onun için projemize Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi dedik. Milli birliğimiz bizim olmazsa olmazımızdır. Kardeşliğimiz bizim olmazsa olmazımızdır. Şu anda biz terörün bir çözüm yolu olmadığını, Türkiye'nin meselelerini siyasetle, konuşarak, istişare ederek çözeceğini vurguluyor, akan kanı dindirmek, yaraları tedavi etmek için adımlar atıyoruz. Bu süreç terörle mücadelenin askıya alınacağı ya da terörle mücadeleden taviz verilecek bir süreç asla değildir ve olmayacaktır. Topraklarımıza kastedenler, askerimize, polisimize, diğer güvenlik güçlerimize alçakça saldıranlar, köy korucularımıza saldıranlar, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da cevaplarını mutlaka alacaklardır. Ancak tahribat kangrene dönüşmeden, kardeşler arasına husumet girmeden, nifak tohumları yeşermeden bizim artık bu süreci sona erdirmemiz gerekiyor. Büyük bir memnuniyetle müşahede ediyoruz ki aziz milletimiz terörün bitmesi, kardeşliğin bu topraklara en güçlü şekilde egemen olması için bize çok güçlü şekilde destek vermeye devam ediyor. Terörden beslenenlere, terörden kazanç ve rant sağlayanlara rağmen bizler sizlerden aldığımız güçle terörle mücadele etmeyi, kardeşliği yüceltmeyi sürdüreceğiz. Bizim bu süreçte ilkelerimiz bellidir. Meşru dairede kalmak, anayasal ve yasal dairede kalmak, milletimizin değerlerine hürmet göstermek bu süreçte de bizim sarsılmaz şiarımız olacaktır. Milletimiz bize güvendiği, bize inandığı sürece inşallah nifak ve fitne kaybedecek, kardeşlik mutlaka ama mutlaka galip gelecektir. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken hepinize sağlıklı, bereketli, huzurlu bir ay temenni ediyorum. Bir sonraki programda yeniden buluşmak, yeniden hasret gidermek umuduyla sizleri selamlıyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.